Köyde yaşam. Hayvan gübresi taşıyoruz. Tarlaya yonca ekeceğiz inşallah. Hemen hemen bitirmek üzereyiz. Gübremizi 2 gündür taşıyorduk. Kışın hayvanlarımız içerideydi. Tarlamızın bir köşesine çektik. Kar olduğundan dolayı tarlamıza götüremedik. Şimdi de tarlamızı hasılladık. Sürdük. Üzerine bir de hayvan gübresi sepeceğiz. Doğal gübre. O Yahudi İsrail'in kimyasal gübreleri gibi değil. Bunlar doğal. Toprak için verimli, toprağa zarar olmayan, kullanılması gereken gerçek gübre bunlar işte. Bütün herkesin <clears throat> hayvan gübresini kullanmasını, tarlalarına, bahçelerinde götürüp dağıtmasını, sermesini tavsiye ediyoruz. Traktörümüz 4080 Deutz marka. Köyde bizim işimizi fazlasıyla görüyor. Arkasına kepçe takıyoruz, balya makinesi takıyoruz, patos takıyoruz derken remork takıyoruz. İşte diğer traktörümüzde 240'lık Massey Ferguson. Onu da böyle taşımak için hafif işlerde kullanıyoruz. Zaten Erzincan Refahiye yöresi. Bu yörede çok fazla tarım olmadığından dolayı, iklimin soğuk olduğundan dolayı çok fazla ağır işimiz yoktur.
Eskiden dedelerimiz bu işleri öküzlerle yapardı. Babam rahmetli 35'lik, 135'lik dediğimiz traktörümüz vardı. Ondan yapardı. Piyasada, çevre köylerde çalışırdı. Geçimini bundan sağlardı. Şimdi bizler de bu traktörlerle kendi işimizde çalışıyoruz. Çevrede çok çalıştığımız yoktur. Zaten herkeste bir traktör var. Eskisi gibi değil. Bunlar da bizim işimizi, ihtiyacımız fazlasıyla karşılar durumda. Köyde yaşam bu şekilde, her gün farklı işler yapıyoruz. Burayı da bahçe yapacağız. İşte domates, biber, patlıcan, fasulye, marul, kıvırcık, soğan gibi bir şeyler bulursak fidalarını fide olarak ekeceğiz. Artık tohum ekmek çok da şey yapmaz, verim sağlamaz, yetişmez diyelim. Fide olarak ekeceğiz bunları. Hemen üst tarafında arılarımız var. Bir 80-90 kovan civarında arımız var. Köyde yaşam bu şekilde gidiyor. Şurada yoncamız var. 30 dönüm civarında. Böylece. İnsanlarımızı köylerde yaşamaya, doğal yemeye teşvik ediyoruz. Doğal olarak yetiştirsinler. Dışarıdan gelen ürünleri almasın, yemesinler istiyoruz. Kendileri eksin, kendileri biçsin, kendileri yapsın. Yahudilere, İsrail Siyonizmine, Amerika'ya ve bunların yandaşlarına para kazandırmasınlar, hasta olup ilaç almasınlar, ilaç kullanmasınlar. İlaçlar zaten birçoğu tedavi edici değil, daha da fazla hasta edici şekilde üretiliyor.
Mantıklı düşünmek gerekirse bütün hastalar o ilaç üreten firmaların müşterisi. Kimse de, hiçbir firmada, hiçbir ilaç üreticisi de, hiçbir ticaret yapan insan da müşterisini kaybetmek istemez. Müşterisini bunlar uzun yaşatmak ve hastalığı devam ettirmek amacıyla ilaç üretmekteler. Yani demek istediğim, ilaçlar bir tarafımızı onarıyor gibi görünse de aslında onarmıyor. Diğer taraflarımızı, diğer organlarımızı da fazlasıyla hasta ediyorlar. Kendiniz ekin, köylerinize dönün, üretin, çiftçilik yapın. Toprak herkesi doyurur. Herkese yeter. Yeter ki çalışın.